Kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun?
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok Magazin yirmi beşinci bölümü çekeceğiz. Evet, heyecanlıyız, mutluyuz. Arkadaşlar bugün yirmi beşinci bölümü çekiyoruz. TikTok Magazin tam gaz hızında devam ediyor. Neden? Çünkü TikTok'ta olaylar, sansasyonel haberler bitmiyor. Bugün neler neler var. Bugün çok karışık ya. İlk olarak arkadaşlar, geçenlerde bir tane şarkı haberi vermiştim. Bir mekanda çekilen bir videoya ben de oradaydım. Neden orada olduğumu ilerleyen süreçte öğreneceksiniz diye bir spoiler vermiştim. İşte o gün bugün. Arkadaşlar size bir tane video izleteceğim. TikTok'ta gündem oldu. O TikTok'un çekildiği yerde ben de o gün oradaydım ama ben gitmiştim. Buraya dönmek için yola çıkmıştım. Ben gittikten sonra böyle bir video çekmişler. Q. Evet arkadaşlar, bu kişilerin orada toplanma sebebini burada açıklamayacağım. Ben de oradaydım. Hani size dedim ya bir buçuk ay sonra sürpriz falan gelecek diye. O sürpriz bu sürpriz. Arkadaşlar ben Azize Kaya'nın çekmiş olduğu şarkının klip çekimlerine sızdım. Evet, ben yaptım bunu. O zaman buyurun, nasıl sızmışım oynat bakalım. Ha. <laughs> Nasıl benim bakışlar? Hepinizden nefret ediyorum. Bunlar ne yapıyor ya? Der gibi değil mi? Evet, gizli çekimler. Yakalanırsam.
Şimdi oraya.
Şimdi oraya.
Hayvan gibi. Tamam, bitir.
He? Bitir.
Arkadaşlar sizin için içeri sızdım. Kapat.
Ya sizin için Azize Kaya'nın klibine sızdım. Azize Kaya çıkarsa bana soksa. Ya oğlum haberiniz yok lan. Haberiniz yok, her şey sizin için. Ben Azize Kaya'nın klibine gittiğimde hepsi diyor babacım ne yaptın amına koyayım ha. <laughs> Evet, sakin olun arkadaşlar. Orada bir yönetmenle bizim bir şeyler konuşmamız gerekiyordu. Orada Mazo falan var. Onların çekeceği bir filmde benim de rol alma ihtimalim vardı. O yüzden benim de gitmem gerekiyordu yani. Azize'nin klibine gitmedim tabii ki de. O da orada olduğu için maalesef ben de orada bulunmak zorunda kaldım. Ve bu sebep doğrultusunda da orada görüntüler aldık. Azize Kaya umarım kızmaz bana. <laughs> Kızsa da pek de umurumda olmayacağını düşünüyorum. Evet, gerçekten de çok garip bir insan. Hiç konuşmadım. Böyle yan yana geldim. Benimle konuşmaya çalıştı birkaç kez ama ben konuşmak istemedim çünkü yani sosyal medyada nasılsa gerçekte de öyle. Hani derler ya arkadaşlar, ben burada nasılsam gerçekte de öyleyim. Gerçekten öyle biri. <laughs> Onun dışında artık yavaştan şarkıya geçelim mi arkadaşlar? Azize Kaya'nın klibine sızdık. Orada görüntülerimizi aldık ve ben buna saatlerce maruz kaldıysam şimdi siz de maruz kalacaksınız. Buyurun. Allah. Ne oluyor lan? Biskolata çekimlerine falan mı denk geldik?
Ben bunları görmedim. Allah! Ablacı, o abla ne ya? Siz o ablayı tek getirseydiniz kavga var büyük ihtimal. O abla biskolataları yer, kavga da ortadan kalkardı. Bu görüntüleri ben görmedim. Ben zaten çok da durmadım kanka. Böyle iki üç saat falan durdum. Ondan sonra kaçtım. Ne işim var dedim anasını satayım burada. Ben ne yapıyorum burada ya?
Aklına geliyor mu? Bizi çok düşününce nabzın duruyor mu? Yakınıma gelince
Evet, şarkının burasından anlayacağımız üzere şarkı cinsellikle başlayıp cinsellikle devam edeceğe benziyor. Bakalım nasıl olacak?
çok şeye sebep oluyor. Dokunmamak işkence. Baksana neler oluyor.
Neler oluyor?
Gir odama gizlice.
Evet, ne oluyor lan? Evet, buradan anladığımız üzere Azize ablamızın bir tane odası varmış arkadaşlar. Ben bunu anladım.
Sen bana gel göster. Ben sana helikopter olurum.
Ne?
Uçarız gökyüzüne. Gir kanıma sinsice.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Ablaya ne gösteriyordu abla helikopter oluyor? Yani bir insana ne gösterilir de birisi helikopter olur? Anlamadım. Anlamadım ya.
Dokun dokun hiç yetmeyecek ne yaparsan az az az.
Az. Az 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 derken nasıl az? Bu a, buradaki kullanılan az miktar olarak az mı yoksa biz azdık, onlar da azdı <laughs> ya miktar olarak.
Numaramı veriyorum unutmadan yaz yaz yaz.
Evet arkadaşlar, burada numaramı veriyorum unutmadan yaz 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 demiş. Şarkının adını da yaz koymuş. Ve Azize ablamızın öyle bir kitlesi var ki, Azize ablacığım ya sen bu şarkıyı çıkarmışsın ama kış geldi abla. Keşke yazın çıkarsaydın gibi yorumlar var. Ben şok. Ben iptal. Kardeşim oradaki yaz o yaz değil. Bu yaz. <laughs> Anladın mı yani? Evet, kitlesi de gerçekten Azize ablamıza yakışan bir kitle. Peki size şimdi bir tane sahne göstereceğim. Azize ablamız burada ne anlatmak istiyor? Eğer ki bunu burada anlatılmak isteneni yorumlarda bir Allah'ın kulu anlatabilirse iPhone on üç Pro Max. Hemen videonun başlığına da şey koyuyormuşum. iPhone on üç Pro Max çekiliş.
Numaramı
Tamam, siz söylemeden ben söyleyeyim. Sümsüğü kodum gibi. <laughs> Zıngıldatmak.
Zıngılatırım vallahi.
Da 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 da.
sen bana gel göster.
Göster. Ben sana helikopter pat pat pat.
Ben sana helikopter.
Yat yere dedi amca mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda gibisinden bir şarkı. Azize ablacığım. Azize ablacığım neden yaptım bunu gerçekten? O gün sana soramadım, sormak da istemedim. Çünkü seninle yüz göz olmak istemedim, anladın mı? Yemin ediyorum olmak istemedim. Çünkü sen çocuksun ya. Gerçekten daha çok küçüksün ve bazı şeyleri anlayamıyorsun. Hayat bu değil yani, anladınız mı? Biz bu amaç doğrultusunda bu dünyaya gelmedik. Ve ben anladım ki Azize Kaya gerçekten bir çocukmuş daha. Burada TikTok'ta birçok kişi daha çocuk. O yüzden yapmış olduklarını normal karşılamak gerekiyor. Şaka lan şaka, ne normali. Şimdi yorumları okuyacağız arkadaşlar. Azize Kaya'nın şarkısına yapılmış olan efsanevi dört tane beş tane yorum aldım. En güzellerini seçtim. Şimdi size okuyacağız. Okuyalım. Vücut gösterisinden başka bir halt yok. Vakit kaybı, dinlenmeye değmez. Allah aşkına sesiniz de ön plana çıkın. Doğru, haklı. Kadın doğru söylüyor ya. Sırf ne yapmış diye bakmaya gelip bir halt göremeden geri gidenler butonuyum.
Gerçekten de böyle yani yüz altı bin izlenmiş şarkı, dinlenmiş. Ama yüzde ellisi bence bu ne halt demiş, bu hayırdır lan diye gelmiş ve ilk beş saniyesini izleyip biz yedik de geldik deyip gidenlerden bence. Arkadaşlar bu şarkı beş bin yedi yüz like almış. yüz altı bin izlenmiş. Var mısınız lan bu like sayısını geçmeye? Hadi bakalım. Haydi benim takipçilerim. Şimdi belki de yarım saatlik bir video atacağız ama Azize Kaya'nın şarkısından daha çok like alacağız. Bu senin elinde. otuz beş. Bunu bir şaka olarak sayıp buradan yavaşça ayrılıyorum. Oldu o zaman. <laughs> Selamun aleyküm dedik, başımıza geldi. Devam edelim. Evet, Reyzan Özçelik. Allah her zaman yolunu açık etsin. Tebrikler. Her şey gönlünce olsun canım arkadaşım. Ben de dedim ki hani sevgiliydiniz siz? <laughs> Evet, bunlar sevgiliydi kanka. Hatta TikTok Magazin dörtte bunları işledik. Muhteşem bir ilişki. Bu ilişki TikTok'u salladı. Böyle bir ilişki yok. Keşke de gerçekten olmasaydı. Bomba gibi girdiler. Aman tanrım.
Hep bunu erkekler yapıyor. Bir de dedim hani ben yapayım. Ben buradan herkesin gözünün önünde de söylemek istiyorum. Seni babamın soyadından vazgeçecek kadar çok seviyorum.
Arkadaş kalabilmişler demek ki, ne kadar medeni insanlar abi. Bu çağda gerçekten böyle hareket edilmesi lazım zaten ya. Helal olsun. Ne kadar masumum değil mi? Devam edelim. Evet, şimdi de benim yorumum. Anam geçtik. Benim yorumumu geçtik. Niye öyle yapıyorsunuz? Daha kötüsü de olmaz ya dediğimiz her şarkının daha kötüsünün geldiğini kanıtlayan bir şarkı daha. Hayırlı olsun.
Baba!
İyi çektim. Vallahi iyi çektim. Evet, bunu da geçtiğimize göre arkadaşlar Azize Kaya şarkısını burada kapatıyorum, anladınız mı? Çok da üzerinde durulması gereken bir şey değil. Herkes haddinizi, haddini aşan insanlardan sinir oluyoruz. Azize Kaya komik de bir daha olmasın. <laughs> Gerçekten güldük, eğlendik. Artık şarkılar üzerinde çok durmayacağım çünkü her şey ortada, anladın mı? Başlarda sinirleniyordum, diyordum. Ya, ya siz ne yapıyorsunuz? Bu sanata, sanatçıya saygısızlık, işte Kenan Doğulu'ya, Tarkan'a, ona buna saygısızlık yapıyorsunuz diyordum ama bence artık öyle düşünmüyorum. Bizim gözümüzde onların daha değerini yükseltiyorlar. Teşekkür ederiz. Teşekkür edin Azize Kaya'ya.